Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir video paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok yorum geldi bununla ilgili, ışıldakları nasıl direkt çalıştırırız diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önümde iki tane ışıldak var. Arkadaşlar bunu direkt çalıştırmasını göstereceğim. Buradaki de arkadaşlar ışıldak ise aküsünü iptal ettik arkadaşlar, biliyorsunuz aküsü çok pahalı. Ben bunu arkadaşlar direkt powerbank'la hem şarj edeceğiz hem ışıldak olarak kullanacağız. Yani akü niyetine bunu kullanacağız. Onunla ilgili video hazırlayacağım. Yani herkes bunu yapsa daha iyi yani. Gidip de akü alacağınızda bunu powerbanklarla kullansanız daha mantıklı. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde bunu nasıl direkt çalıştırırız diye. Arka kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi 2, 4, 6 tane toplam vidamız var. Bunları söküyorsunuz. Şu kısım olduğu gibi çıkıyor arkadaşlar zaten. Ben bunu hurdacıdan arkadaşlar toplam ikisini 2 TL'ye almıştım. Tabi akülerini geri vermek şartıyla, tanıdık olduğu için. Akülerle işimiz yok. Gördüğünüz gibi aküsü bu. Bununla işimiz yok arkadaşlar. Tabi bu kopukluklara bakmayın. Ben bunu deney yaptığım için bundan dolayı. Yoksa ben bunu şuraya bir power bank yerleştirecektim arkadaşlar. Oturtacaktım. Hem şarj edip hem kullanacaktım ama olmaması sebebini de size anlatayım. Power'ımızı şarj edebiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama lambaya döndüğümüzde voltaj regülatörü kullandığım halde akımı düşük olduğu için maalesef lambalar canlı bir şekilde yanmadı. Olmuyor yani. Onu ben size söyleyeyim. Aynı şekilde diğeri için de geçerli. Bununla uğraşmaya gerek yok. Ama diğerini ben bir şekilde hallettim. Onu detaylı bir şekilde size anlatacağım neden nasıl oluyor diye. Onu söyleyeceğim. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar şuraya ben detaylı bir yakından göstereyim size. Bakın. Bu lambadan gelen kablolar direkt devreye bağlı arkadaşlar. Ben bunları kestim deney amaçlı ama olmadı dediğim gibi. Buradaki gelen kabloyu kesin arkadaşlar. Burayla işiniz yok. Lambayı direkt bu şekilde aldınız. Bunu direkt çalıştırmak için diyorum arkadaşlar. Şimdi buraya gelen aküye iki tane kablomuz var arkadaşlar. Bu iki kabloyu alıyorsunuz. Buraya bağlıyorsunuz. Kırmızımız artı, yeşilimiz eksi. Zaten şu devrede de görürsünüz, içinde yazıyor artı eksileri. Ve aküyü söktüğümüzde de burada da zaten artı eksi hangisi olduğu belli. Onlara dikkat edersiniz. Şimdi hep beraber bunu bir söküp bağlayayım ben. Görelim. Gördüğünüz gibi birbirine bağladım arkadaşlar. Dediğim gibi lambadan gelen kablonun direkt ortasına kesiyorsunuz. Ve aküye giden kabloyu alıp lambaya bağlıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi işlemi görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Direkt şuradan da enerjiyi veriyorum. Gördüğünüz gibi direkt yandı. Bu şekilde direkt siz de bağlayarak kullanabilirsiniz istediğiniz gibi.
Anlamayan arkadaşlar veya yapamayan arkadaşlar olursa alta yorum yazarak ben size yardımcı olacağım. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi direkt bunu kullanmak istiyorsanız veya atölyenizde herhangi bir yerinde kullanmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar basit işlem. Dediğim gibi arkadaşlar şuna geldiğinde de ben şimdi onu biraz da uğraşıyorum. Biraz basit değil o kadar. Dediğim gibi kablolarını falan hepsini hazırladım. Gördüğünüz gibi LM7805 var. 12 volt yükseltici var. Onlara ben deneyeceğim elimden geldiğince. Dediğim gibi akü işini bitireceğiz. Dediğim gibi powerbanklarla sizler de aküsü bittiğinde direkt kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.